منا نحن بأن نحن نقصف المدني، هذا شيء مؤكد.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, MİT Başkanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın Libya'ya gitti. Heyet, Trablus Havalimanı'nda Libya Dışişleri Bakanı Muhammed Tahir Siyala tarafından karşılandı. Ardından Başbakan Faiz Es-Serraç'la bir araya geldi. Libya'daki krizin çözülmesine yönelik çabalar, ülkenin güvenliği ve Libya güvenlik güçlerinin eğitimi görüşüldü. Türk kamu ve özel sektör şirketlerinin Libya'daki altyapı ve petrol konularındaki çalışmaları ve yatırımları konuşuldu. Güvenlik ve askeri işbirliği ile deniz yetki alanları sınırlandırılmasına ilişkin Kasım 2019'da varılan mutabakat ele alındı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Libya ziyareti sonrası açıklamalarda bulundu.
Bu ziyarette bundan sonra işbirliğimizi her alanda nasıl geliştirebiliriz? Bunları detaylarıyla görüştük. Ve sahada atılacak adımlar, aynı şekilde siyasi ilişkiler, biliyorsunuz Libya ile imzaladığımız mutabakat zaptı var. Deniz yetki alanlarının sınırlandırılması ile ilgili, enerji ile ilgili yine bu Akdeniz'de yapacağımız işbirliği ve atacağımız adımlar dahil. Libya'da kalıcı bir ateşkes ve siyasi çözüm için de görüş alışverişinde bulunduk. Ve bundan sonra BM çatısı altında çalışmalarımızı nasıl sürdüreceğiz? Bunları değerlendirdik.
Bakan Albayrak da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda görüşmelerde hem siyasi hem de ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi konularının konuşulduğunu ifade etti.